Sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Size ilk olarak EBOB EKOK'un özelliklerini hatırlatıp sonraki videolarımda yeni nesil sorular çözeceğim. EBOB en büyük ortak bölen. İki doğal sayının ortak bölenlerinin en büyüğüne bu sayıların EBOB'u denir. Neymiş? İki doğal sayının ortak bölenlerinin en büyüğüne bu sayıların EBOB'u denirmiş. Biz 40 ve 50 sayısının EBOB'unu bulmak istersek 40'ın ve 50'nin bölenlerini yazalım. 40 1'e bölünür, 2'ye bölünür, 4'e, 5'e, 8'e, 10'a, 20'ye ve 40'a bölünür. 50 ise 1'e, 2'ye, 5'e, 10'a, 25'e ve 50'ye bölünür. Bakın gördüğünüz gibi 10 sayısı 40 ve 50'yi birlikte bölebilen en büyük sayı olduğundan biz 40 ve 50'nin EBOB'una 10 diyeceğiz arkadaşlarım. 40 ve 50'nin EBOB'una ne diyecekmişiz? 10 diyecekmişiz arkadaşlarım. Peki biz çarpan algoritmasından yararlanarak bu sayıların EBOB'unu bulabilir miyiz? Tabii ki bulabiliriz. Bu iki sayıyı birlikte asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölelim. 40'ı 2'ye böldüm 20 olur. 50'yi 2'ye böldüm 25 olur. İkisi beraber bölündüğü için 2'yi işaretliyorum. Tekrar 2'ye bölüyorum. 20'yi 2'ye böldüm 10 oldu. 25 bölünmedi, aynen yazıyorum. Tekrar 2'ye bölelim. 10'u 2'ye böldüm 5 oldu. 25 bölünmedi, aynen yazıyorum. 5 ve 25 sayıları 2'ye bölünmediği için 5'e bölelim. 5'i 5'e böldüm 1 oldu. 25'i 5'e böldüm 5 oldu. İkisi birlikte bölündüğü için 5'i işaretliyorum. Tekrar 5'e bölelim. 5'i 5'e böldüm 1 oldu. Daire içerisine aldığımız 2 ve 5 sayılarını yan yana çarptığımız zaman 50 ile 40'ın EBOB'larını bulmuş olacağız. Yani 2 kere 5 10 ettiğinden 50 ile 40'ın EBOB'u 10'dur. EKOK en küçük ortak kat demek. İki doğal sayının ortak katlarının en küçüğüne bu sayıların ekoku denir. Biz 9 sayısının katlarını yazdığımız zaman 9, 18, 27, 36, 45 şeklinde ilerleyecektir. 12 sayısının katlarını yazdığımızda 12, 24, 36, 48 şeklinde ilerleyecektir. Bakın gördüğünüz gibi 36 sayısı hem 9'un hem de 12'nin katıdır arkadaşlarım. O yüzden biz 9 ve 12'nin ekokuna 36 diyeceğiz arkadaşlar. 9 ve 12'nin ekokunu yine çarpan algoritmasından yararlanarak bulabiliriz. Beraber asal çarpanlarına ayıracağımız zaman 2'ye bölelim. 12 2'ye böldüm 6 oldu. 9 bölünmedi, aynen yazıyorum. Tekrar 2'ye bölelim. 6 2'ye böldüm 3 oldu. 9 bölünmedi, aynen yazıyorum. Artık 9 ve 3 sayıları 2'ye bölünmediği için 3'e bölelim. 3'ü 3'e böldüm 1 oldu. 9'u 3'e böldüm 3 oldu.
İkisi birlikte 3'e bölündüğü için 3'ü işaretleyelim ama EKOK'ta bizim bu 3 ile bir işimiz olmayacak arkadaşlarım. Tekrar 3'e bölüyorum. 3'ü 3'e böldüm, 1 oldu. EBOB'da sadece daire içerisindeki sayılar çarparken EKOK'ta burada bulunan bütün sayıları çarpacağız. 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3. 2 kere 2 4 eder. 3 kere 3 9 eder. 4 kere 9 da 36 eder. Demek ki 9 ve 12 sayısının ekoku 36'ymış. EBOB EKOK'un özelliklerini görelim. Birinci özelliğimiz şöyle. Biri diğerinin tam katı olan iki doğal sayının EBOB'u küçük sayıya, ekoku ise büyük sayıya eşittir. Neymiş özelliğimiz? Biri diğerinin tam katı olan iki doğal sayının EBOB'u küçük sayıya, ekoku ise büyük sayıya eşittir. Hocam bir örnekle açıklar mısınız? Mesela 15 ve 45 sayılarına baktığınız zaman 45 sayısı 15'in tam katı olduğundan ikisinin EBOB'unu ve EKOK'unu bulalım arkadaşlarım. Birlikte asal çarpanlarını ayırdığımız zaman 3'e bölelim. 45'i 3'e böldüm 15 oldu. 15'i 3'e böldüm 5 oldu. İkisi birlikte bölündüğü için işaretliyorum. Tekrar 3'e bölelim. 15'i 3'e böldüm 5 oldu. 5 bölünmedi. Aynen yazıyorum. İkisi birlikte bölünmediği için bu 3'ü daire içerisine almıyoruz. 5'e bölelim. 5'i 5'e böldüm 1 oldu. 5'i 5'e böldüm 1 oldu. İkisi birlikte bölündüğü için 5'i daire içerisine alıyoruz. EBOB'da daire içerisindekileri çarpıyorduk. 3 ile 5'i çarparsanız 3 kere 5 15 olacaktır. EKOK'ta ise hepsini çarpıyorduk. 3 çarpı 3 çarpı 5 derseniz 3 kere 3 9, 9 kere 5 45 olur. Bakın gördüğünüz gibi 15 ile 45'in EBOB'u 15 oldu. EKOK'u ise 45 oldu. Yani EBOB'ları küçük sayıya, EKOK'ları ise büyük sayıya eşit oldu. Bununla ilgili başka bir örnek çözelim. A ve B doğal sayı olmak üzere B sayısı 12A ise EBOB AB artı EKOK AB bölü A kaçtır diye sormuş bize. Bakın arkadaşlarım, gördüğünüz gibi B sayısı A'nın 12 katı mıymış? O zaman büyük sayımız B sayısıdır. 12A'dır. Küçük sayımız ise A sayısıdır arkadaşlarım. O zaman EBOB AB'yi düşüneceğimiz zaman biri diğerinin tam katı olduğunda EBOB küçük sayıya eşitse EBOB'ları A mı olmak zorundadır? Ekokları ise biri diğerinin tam katı olduğunda büyük sayıya eşitti. Yani B'ye eşit olmak zorundadır. B de zaten 12A idi. Topladığınızda A ile 12A'yı toplarsanız 13A olur. 13A'yı da A'ya böleceğiniz zaman A'lar sadeleşir. Sorumuzun cevabı 13 olur.
İkinci özelliğimiz, iki doğal sayının EBOB'u ile ekokunun çarpımı bu sayıların çarpımına eşittir. Neymiş özelliğimiz? İki doğal sayının EBOB'u ile ekokunun çarpımı bu sayıların çarpımına eşitmiş. Biz bunu matematiksel olarak göstereceğimiz zaman x ve y doğal sayı olmak üzere EBOB xy çarpı EKOK xy eşittir x çarpı y'ymiş. Hemen bir örnekle açıklayalım. İki doğal sayının EBOB'u 5, ekoku 60 ve bu sayılardan biri 20 ise diğer sayı kaçtır? Diğer sayımız x olsun arkadaşlar. Biz şunu biliyoruz. EBOB çarpı EKOK bu iki sayının çarpımına eşitti. EBOB'umuz 5, EKOK'umuz 60 eşittir 20 çarpı x olacaktır. 5 çarpı 60 300 edecektir. 20x 300'e eşitse x'i bulmamız gerekiyor. X'i yalnız bırakmak için eşitliğin her tarafını 20'ye bölersek arkadaşlarım, şu 20'ler birbirini götürdü. Sıfırlar birbirini götürdü. 30'u 2'ye böldüm. 15 oldu. Gördüğünüz gibi x sayısı kaç olmalıymış? 15 olmalıymış arkadaşlar. EBOB EKOK'un üçüncü özelliği, asal çarpanlarının üslü gösterimi biçiminde verilen sayıların EBOB'u bulunurken tabanları ortak olanlardan üssü küçük ve eşit olanlar alınıp çarpılır. Demek ki EBOB'u bulurken ne yapıyormuşuz? Tabanı ortak olanlara bakıyormuşuz ve bunlardan da üssü küçük veya eşit olanları alıp çarpıyormuşuz. Örnekle açıklayacak olursak A sayısı 2 üzeri 4, 5'in karesi 7'nin küpü, B sayısı 2'nin küpü 5'in 4. kuvveti ve çarpı 11'miş. İse EBOB AB kaçtır demiş. Biz EBOB'da tabanı ortak olanlara bakıyorduk. 2 üzeri 4 ve 2'nin küpünde tabanlarımız ortak olduğu için üssü küçük olanı alacağız. Yani 2 üzeri 3'ü alacağım. Çarpı 5'in karesi ve 5 üzeri 4'te tabanlarımız ortak olduğu için üssü küçük olanı alacağım. 5'in karesini alacağım. Artık 7 ve 11'de sayı tabanları ortak olmadığı için bunlara bakmamıza gerek yok arkadaşlarım. O zaman EBOB AB ne olacakmış? 2'nin küpü çarpı 5'in karesi olacakmış. Bu özelliğin devamında yine üslü gösterimde verilen iki sayıda ekok bulunurken tabanları ortak olanlardan üssü büyük ve eşit olanlar ile diğer çarpanlar aynen alınıp çarpılır arkadaşlarım. Bakın EBOB'da diğer çarpanlar işin içerisinde yoktu. EKOK'ta ise diğer çarpanları da aynen alıp çarpıyormuşuz. Örnek verecek olursak x sayısı 2 üzeri 4 çarpı 3'ün karesi çarpı 5'in küpü, y sayısı 3'ün küpü çarpı 5 çarpı 7'nin karesi ise EKOK xy kaçtır? Biz ne yapacağız önce? Tabanı ortak olanlara bakacağız. Şöyle dikkat ederseniz her iki sayıda da 3 tabanı ortak mıdır? Ne yapıyorduk? Üssü büyük olanı alıyorduk. O zaman 3'ün küpü Aldım. Sonra 5'in küpü ve 5 ifadesi var. Tabanı ortak olanları alacaksam, tabanı ortak olanlardan üssü büyük olanı alacaksam 5'in küpünü alıyorum. Sonrasında ise açıkta kalan 2 üzeri 4 ve 7'nin karesinde aynen alıp çarpıyorum. 2 üzeri 4 ve 7'nin karesinde alıp çarptığım zaman bu iki sayının ekokunu bulmuş olacağım. Başka bir örnekle açıklayalım. A sayısı 3'ün küpü, 5'in karesi, 11'in küpü. B sayısı 3 üzeri 4, 5'in karesi çarpı 7'nin küpü ise EBOB XY ve EKOK XY nedir? EBOB'da ne yapıyorduk arkadaşlarım? Tabanı ortak olanlardan üssü küçük veya eşit olanlara bakıyorduk. Hadi bakalım o zaman. 3 üzeri 3 ve 3 üzeri 4 ifadesinde tabanlarımız ortak olduğu için EBOB'da üssü küçük olanı alacağım. 3 üzeri 3'ü aldım. Çarpı. Her ikisinde de 5'in karesi ifadesi var. 5'in karesi ifadesi varsa tabanı ortak olanlardan üstleri eşit olanlardan bir tanesini almak zorundayım. 5'in karesini alacağım. Başka da tabanı ortak olan sayım kalmadığı için bu iki sayının EBOB'u ne oldu? 3'ün küpü çarpı 5'in karesi oldu. Peki ekoklarında tabanı ortak olanlardan üssü büyük olana mı bakıyorduk? O zaman 3'ler ortak olduğu için tabanı ortak olanlardan üssü büyük olanı alacağım. 3 üzeri 4 çarpı 5'in karesi var, 5'in karesi var. Eşit olanlardan birini alıyorum. 5'in karesi. Ve ekok da ayrıca diğer çarpanlarda aynen alıp yazıyorduk. 7'nin küpü ve 11'in küpünde aynen alıp yazdığım zaman bu iki sayının ekokunu bulmuş oldum arkadaşlarım. EBOB EKOK problemleri. EBOB bütünden parçaya gidilen sorularda, EKOK ise parçadan bütüne gidilen sorularda. Mesela nasıl hocam? Sizin bir bahçeniz var. Bahçenin çevresine eşit aralıklarla ağaç dikiyorsanız bu bahçenin kenarlarını parçalara mı bölüyorsunuz? Parçalara bölme olduğu için biz burada ne kullanıyoruz arkadaşlarım? EBOB kullanıyoruz. Mesela EKOK parçadan bütüne gidilen sorularda kullanıldığı için sizin küçük kareleriniz olsun. Bu küçük kareleri birleştirip daha büyük bir kare elde etmek istiyorsanız arkadaşlarım EKOK kullanabilirsiniz. Parçadan daha büyük bir şekle giderken. Örnekler verelim mesela. Eş karelere bölünürse, bakın içerisinde bölme varsa EBOB kullanıyorum. Büyük çuvallardaki ürünler küçük torbalara boşaltılırsa, yani bölünürse arkadaşlarım yine EBOB kullanıyorum. Eşit aralıklarla ağaç dikilirse, zaten bunda EBOB kullanıldığını biraz önce söylemiştim.
EKOK nerede kullanacak arkadaşlarım? Mesela belirli aralıklarla sefer yapan araçlar olsun. Belirli aralıklarla sefer yapan araçlar tekrar ne zaman birlikte sefer yaparlar diye sorarsa bize arkadaşlarım, biz burada ne kullanacağız? EKOK kullanacağız. Ya da küçük dikdörtgenlerin yan yana ve alt alta dizilmesiyle bir dik kare oluşturuluyorsa arkadaşlarım biz yine EKOK kullanacağız. Ya da okul zilleri birlikte ne zaman çalarlar şeklinde bize sorulursa arkadaşlarım biz yine ne yapacağız? EKOK kullanacağız arkadaşlarım. Hemen örnek verelim. Asaf kalemlerini 8'lerli ve 12'şerli saydığında her seferinde 3 kalemi artmaktadır. Asaf'ın 180'den fazla kalemi olduğuna göre en az kaç kalemi vardır? Şimdi biz Asaf'ın kalemlerine A dediğimiz zaman arkadaşlarım, Asaf kalemlerini 8'lerli saydığında 3 kalemi mi artmaktaymış? Yine Asaf'ın kalemleri A olduğu için 12'şerli saydığında 3 kalanı mı artmakta? Bakın arkadaşlarım, ben bu tür soruları çözerken öncelikle kalandan kurtulmak istiyorum. Benim kalanım olmazsa, yani sayım 3 eksik olursa kesinlikle Asaf'ın kalemleri 8 ve 12'nin ortak katı mı olacak? 8 ve 12'nin ortak katı olacaktır. O zaman biz ne yapacağız? 8 ve 12'nin ekoklarını bulacağız kattan bahsediyorsam. Birlikte asal çarpanlarını ayırırsam 2'ye böldüm 4 oldu, 6 oldu. Tekrar 2'ye böldüm 2 oldu, 3 oldu. Tekrar 2'ye böldüm 1 oldu. 3 bölünmedi, aynen yazıyorum. 3'e böldüm 1 oldu. Bakın ekokta daire içerisine almanıza gerek yok. Çünkü çarpanların hepsini ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. 2 kere 2 4 eder. 4 kere 2 8. 8 kere 3 kaç edecektir? 24 edecektir. Demek ki bizim 8 ve 12 sayılarımızın ekoku kaç olacakmış? 24 olacakmış. Yani demek oluyor ki bu da Asaf'ın kalemleri 24 ve 24'ün katı şeklinde olmak zorunda. O zaman biz 24'ün katlarını incelediğimiz zaman 24, 48, 72, 96, 120, 144, 168 ve 192 şeklinde ilerleyecektir. Bana ne demişti? Asaf'ın kalemleri 180'den fazla olmalıdır. O zaman 24'ün 180'den büyük olan katını belirliyorum. 192. Ama bizim sorumuzun cevabı 192 değil. Neden? Çünkü Asaf'ın kalemlerini biz ilk başta 3 eksiltmiştik. O zaman bu eksilttiğim 3'ü tekrar getirip ne yapıyorum arkadaşlarım? Ekliyorum. 192'ye 3 eklerseniz 195 olur ve Asaf'ın kalemlerinin sayısı 195 olmalıdır.
Başka bir soru. Kevser kenar uzunlukları 80 cm ve 110 cm olan dikdörtgen şeklindeki bir kağıdı birbirine eş karelere bölecektir. Buna göre en az kaç kare oluşur? Bakın arkadaşlarım. Kevser bu dikdörtgeni eş karelere bölecekse içerisinde bölme varsa EBOB mu kullanması gerekiyor? O zaman öncelikle ne yapacağım? 80 ve 110'un EBOB'unu bulacağım. Birlikte asal çarpanlarını ayırırsam 2'ye bölelim. 40 olur, 55 olur. İkisi beraber bölündüğü için daire içerisine alıyorum. Tekrar 2'ye böldüm. 20 olur. 55 bölünmez, aynen yazıyorum. Tekrar 2'ye bölelim. 10 olur. 55 bölünmez, aynen yazıyorum. Tekrar 2'ye bölelim. 5 olur. 55 bölünmez, aynen yazıyorum. 5 ve 55 2'ye bölünmediği için 5'e bölelim. 5'i 5'e böldüm 1 oldu. 55'i 5'e böldüm 11 oldu. İkisi beraber bölündüğü için daire içerisine aldım. 11'e bölersek 1 oldu. EBOB'larında ne yapıyorduk? Daire içerisindekini çarpıyorduk. O zaman 80 ile 110'un EBOB'u 2 çarpı 5'ten kaç olacaktır? 10 olacaktır. Şunu unutmamalısınız arkadaşlar. Burada kullandığınız sayının birimi santimetre. Şu da santimetre olduğu için EBOB'da bulduğunuz birim de kesinlikle santimetredir. Yani 10 santimetre bulduğumuz şu değer bizim küçük karelerimizin bir kenar uzunluğu olacaktır. O zaman şeklimiz şöyle mi olacak? 80 santimetreye 110 santimetre şeklinde bir dikdörtgenimiz var. Biz bunu bir kenar uzunluğu 10 santimetre olan karelere mi böleceğiz? Hocam peki burada kaç tane kare olduğunu nasıl bulacağız şöyle? Arkadaşlar bakın, bunu iki farklı şekilde bulabilirsiniz. Birincisi, dikdörtgenin alanını küçük karelerden bir tanesinin alanına bölerek içerisinde kaç tane kare olduğunu bulabilirsiniz. O zaman kare sayısı eşittir. Kare sayısı eşittir dikdörtgenin alanı bölü karenin alanı. Dikdörtgenin alanı 80 çarpı 110'dur. Karelerin alanı ise 10 çarpı 10'dur arkadaşlarım. Şu sıfırları sadeleştirirseniz 8 çarpı 11 kaç olacaktır? 88 olacaktır. Demek ki Kevser'in 88 tane küçük karesi varmış. Bunu şu şekilde de hesaplayabilirdiniz. Küçük karelerin bir kenarı 10 sa 80 sayısı onluk parçalara bölünecekse 80'de 18 defa vardır. 8 defa, yani 8 satırdan oluşmak zorundadır. 110'u 10'a böldüğün zaman burada da 11 sütun olmaktadır. 11 sütun olmalıdır. 8 çarpı 11 kaç olacaktır yine? 88 olacaktır arkadaşlarım. Başka bir soru. Zeki Usta uzunlukları 60 cm ve 75 cm olan tahtaları eş parçalara ayıracaktır. Her kesme işlemi 5 saniye sürdüğüne göre Bu işi en az kaç saniyede bitirir? En az kaç saniyede bitirir? Buraya en az eklemeyi unutmuşum. Ekleyelim onu. En az kaç saniyede bitirir? O zaman yine Zeki Usta 60 ve 75 santimetrelik parçaları, tahtaları eş parçalara mı bölüyor? O zaman EBOB'larını bulmam gerekecek. 60 ve 75'in EBOB'larını bulursak arkadaşlarım. 2'ye bölelim. 30 olur. 75 bölünmez. Aynen yazıyorum. Tekrar 2'ye bölüyorum. 15 olur. 75 bölünmez. Aynen yazıyorum. 2'ye bölünen sayı olmadığı için 3'e bölelim. 5 olur. 25 olur. İkisi birlikte bölündüğü için daire içerisine alıyorum. 5'e bölelim. 1 olur. 5 olur. İkisi birlikte bölündüğü için daire içerisine alıyorum. 5'e böldüm. 1 oldu. EBOB'da ne yapıyorduk? Daire içerisindekileri çarpıyorduk. O zaman 3 çarpı 5 kaç olacaktır? 15 olacaktır. Biraz önce de söylemiştim. Burada kullandığım sayıların birimi santimetre olduğu için şu uzunlukta kesinlikle santimetre olmalıdır. Buradaki 15'te kesinlikle ne olmalıdır? Santimetre olmalıdır. Demek ki küçük parçalarımız 15 santimetreymiş. O zaman biz 60 santimetreyi 15'lik parçalara bölersek 4 parça mı oluşur? Doğru mudur? Peki 75'i 15'lik parçalara bölersek 5 parça oluşmayacak mıdır? Ama bakın dikkat edin, sakın şu hataya düşmeyin. Hocam 4 parça burada oluştu, 5 de burada oluştu, 9. 9 çarpı 5 her kesme işlemi 5 saniye sürüyordu. 45 saniye olur dediğiniz zaman hata yaparsınız arkadaşlarım. Neden? Çünkü siz bir bütünü 4 parçaya bölmek istiyorsanız 3 defa kesersiniz. Yani buradaki kesme işlemi 3 defa olur. Burada ise kesme işlemi 4 defa olur. Toplam 3, 4 daha 7 kesme olur. Her bir kesme 5 saniye sürüyordu. O zaman 7 kere 5 kaç olacaktır? 35 olacaktır arkadaşlarım. Diğer sorumuz. Begüm bir A doğal sayısını 15 ile böldüğünde 13 kalanını, aynı sayıyı 24 ile böldüğünde ise 22 kalanını vermektedir. Bu sayı en az kaçtır? Begüm'ün sayısı A imiş. Biz bunu 15 ile böldüğümüzde 13 kalanını veriyormuş. Yine A sayısını 24 ile böldüğümüzde 22 kalanını veriyormuş. Biz bu soruları çözerken önce kalandan kurtuluyorduk. Ama kalanlar birbirinden farklı. Kalanlar birbirinden farklı fakat 15 ile 13 arasında gördüğünüz gibi 2 fark var. 24 ile 22 arasında da 2 fark var. Farklar aynı olduğu için biz A sayısını 2 arttırdığımızda Artık şu 13 15 olacaktır. 15'te 15 bir defa var, kalan 0 olmuş oluyor. 22 de 24 olacaktır. 24'te 24 bir defa var, kalan 0 oluyor. Yani kalandan ne yapıyoruz? Kurtuluyoruz arkadaşlarım. O zaman A artı 2 15 ve 24'ün ne olmalıdır? Ortak katı olmalıdır. Ortak katı olacaksa biz ne yapıyoruz? 15 ile 24'ün ekoklarına bakıyoruz. Beraber asal çarpanlarını ayıralım. 2'ye böldüm. 12 oldu. 15 bölünmedi, aynen yazıyorum. 2'ye böldüm. 6 oldu. 15 bölünmedi, aynen yazıyorum. 2'ye böldüm. 3 oldu. 15 bölünmedi, aynen yazıyorum. 3'e böldüm. 1 oldu. 5 oldu. 5'e böldüm. 1 oldu. Ekok'ta hepsini çarpıyorduk. 2'nin küpü 8 çarpı 3 çarpı 5. 2'nin küpü 8'di. Çarpı 3 çarpı 5 derseniz 24 çarpı 5'ten kaç olacaktır? 120 olacaktır. O zaman Begüm'ün sayısı 120 midir? Tabii ki hayır. Neden? Çünkü biz Begüm'ün sayısını 2 arttırmıştık. Arttırdığımız bu 2'yi tekrar ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz arkadaşlarım. Çıkarırsanız ne olacaktır? 120'den 2 çıkarsa 118 olacaktır. Begüm'ün sayısı da 118'miş en az. Sevgili gençler, bugünlük bu kadar. Sonraki videolarda aralarında asallık ve yeni nesil soru çözümü olacaktır. Abone olmayı unutmayalım.